Umrumda değil gerçekten ya, Her nereleri ne Yamulana kadar ilk bayılan öder Çekemeyen ya, eve yalnız ya, döner Umrumda değil gerçekten ya, Her nereli, ne ya, ya, Yamulana kadar ilk bayılan öder Çekemeyen ya, ya, eve yalnız döner Gözüm daha kara geceden Anlamak başım değil, boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip içeder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu Eremesin yere beni bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun tanım sana çekmiyorum çene İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden izliyorlar bizi unutma Ya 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 Hiçbir şey yok değilim de bile Gerçekten aklım yerinde dile Mahallemde kaldı ümitlerime Ama sevinme ben yanında model hırsız şaşırır her push dayar olur tikiler ben ayaklı gündüren gören yanımdaki itila taktikler ve harbi tripler cephane gibi ev mama ama kriminal sürdürüyor hayatımı kara para köşeler bozumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler piyango yaşantım film gibi 18 attı göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi Bakışları korku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın beni